Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA'da tekrardan bir kutu açılımı video açacağım. Şimdi ben size hemen paketi açıp geleyim. Evet arkadaşlar, küçük hesaptayım şu an. Şimdi 95 yaptım takımı, şöyle göstereyim ben size. Takım şöyle. Merino'yu çıkardım arkadaşlar bugün. O yüzden biraz büyüktü takım. Şimdi arkadaşlar kutumuzu açalım. Canlı etkinlik diyoruz arkadaşlar. Burada ben Pele'yi her gün yapıyorum arkadaşlar. Ondan bir şüphe olmasın. Şimdi ve oradan buraya takasa gideceğiz arkadaşlar. Bir tane daha çıkardığım için arkadaşlar. Durun şimdi. Ben hemen ekleyip geliyorum. Ve evet arkadaşlar, şimdi şöyle takasa basıyoruz. Aç diyoruz. Ve bakalım arkadaşlar içinden hangi efsanemiz çıkıyor. Ve 101 trapel. Arkadaşlar, daha böyle içerikler için abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.